Televizyon kuruluşları, haber ajansları, gazete ve internet sitesi çalışanları, akademisyenler, öğrenciler ve başsavcılık çalışanları. Hepsi yeni medya temel habercilik eğitimi için sıralarda. Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da TİKA, TRT ve Kazinform Haber Ajansı'nca düzenlenen eğitim programına ilgi yoğundu.
Çağımızda artık sosyal medya çok önemli. Herkesin bilmesi, kullanması gereken. Bu konudaki tecrübelerimizi de aktarmamız, TRT'nin kendi edindiği tecrübeleri aktarması önemli.
Çok sayıda başvurunun yapıldığı eğitimin ilk aşamasına 30 kişi katıldı.
Bu kurslar Kazakistan'ın muhabirleri için çok önemli oldu. Çünkü Türkiye biz için kardeş memleket. Bu kurslar bizim iki ülkenin medya arasında yeni bir yol açılıyor.
Yeni Medya Habercilik Eğitim Programı'nın son durağı Kırgızistan. Daha sonra Özbekistan, Azerbaycan, Kazakistan ve Kırgızistan'daki katılımcılar arasından seçilen beşer kişi bu alandaki eğitimlerini Türkiye'de tamamlayacak.